Evet, merhabalar. Bugünkü inceleme konuğumuz yenilenen Doblo. Doblo'nun burada elektrikli versiyonu e-Doblo'yu görüyoruz. Stellantis grubundaki kardeşleriyle zaten aynı altyapıyı kullanıyor. 50 kW'lık bataryasıyla beraber 300 kilometrenin biraz üzerinde bir menzil sunuyor. Güç olarak da 100 kW'lık bir elektrik motoruna sahip. Tabii ki ülkemiz için asıl önemli modeller geleneksel dizel motorlu ürünler. Bu arada arka koltuklarla ilgili dikkatimizi çeken nokta aradaki ızgaranın olmamasıyla beraber arka koltukların eğiminin kardeşlerinden çok daha kullanılabilir seviyede olmuş olması. Genel olarak bu nesildeki, yani bu kardeşlerdeki koltuk konforunun pek başarılı olmadığını, güncel Doblo'daki koltukların daha konforlu olduğunu da hatırlatmak lazım. Gördüğünüz gibi tüm özellikler zaten Stellantis grubundaki kardeşlerinden pay edilmiş gibi gözüküyor. Tasarım detaylarında ön tampon alt tarafı kardeşi Rifter'dan, jant tasarımları kardeşi Berlingo'dan, far tasarımları da yine kardeşi Toyota Proace'den geliyor. Sadece özgün bir ızgara var. Hemen hemen her parça ortak kullanılmış gibi gözüküyor Stellantis grubunda. Dizel motor seçeneğine baktığımızda 1.5 Blue HDI motoru görüyoruz. Burada tabi multijet olarak adlandırılabilir bu motor. 130 beygirlik ve 100 beygirlik seçenekleri olacak. 6 ileri manuel 100 beygirlik, EAT8, daha doğrusu otomatik şanzımanlı AT8 olarak adlandırılacak Fiat tarafında 130 beygirlik versiyonda olacak. Bu versiyonda 300 Nm'lik torka sahip. Boyutlara baktığımızda 4.4 metreyi görüyoruz. Genişlikte 2.1 metre, yükseklikte ise 1840 mm civarında ölçülere sahip. Evet, Doblo sizce yeni tasarımıyla beraber eski versiyondan, bir önceki nesilden daha mı başarılı? Zaten yollarda bol bol artık bu ürünleri görüyoruz. Dediğim gibi tasarım ürünler arasında harmanlanmış bir model olarak karşımıza çıkıyor Doblo. Doblo'nun Türkiye'ye geliş tarihiyle ilgili maalesef henüz netlik söz konusu değil. Eski neslin üretimiyle ilgili de net cevaplar gelmiş durumda değil. Bildiğimiz kadarıyla eski nesil 2023'ün sonuna kadar üretilecek ama henüz bunlar kesinleşmiş bilgiler değil. Yakın zamanda Stellantis'in Türkiye'deki Tofaş fabrikası ile ilgili kararları belli olduktan sonra Doblo'nun da ne zaman geleceği, yeni Doblo'nun da alternatif ürün olarak mı geleceği konuları netleşmiş olacaktır. Ticari grupta maalesef ürün sayısı oldukça az hale geldi. Bu segmentte 5 marka zaten bu tasarımı kullanır oldu. Diğer tarafta Renault, Nissan, Mercedes grubunda Kangoo temelli bir ürün görüyoruz. Yine Ford ve Volkswagen cephesinde de kedi temelli bir ürün var. Yani bu sınıfta farklı markalar, logolar görsek de temel ürün sayısı 3 gibi gözüküyor. Evet, bu ürünlerle ilgili sizin favoriniz hangisi? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.